Türk yemekleri yedik, Türk kahvesi içtik ve kırk yıllık sürecek dostlukların adımlarını atmış olduk. Merhaba Emirates Loves Türkiye. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin Abu Dhabi Büyükelçisi Tugay Tunçer. Önümüzdeki hafta Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki dört yıllık görev sürem sona eriyor. Bu dört yıl boyunca ilişkilerin geldiği noktaya tanıklık etmek, katkıda bulunmak ve bu ilişkileri bu noktada devretmek bana son derece mutluluk ve gurur veriyor. Bu dört yıl boyunca ikili ilişkilerimiz Birleşik Arap Emirlikleri ile birçok tarihi zirve yaşadı. Sayın Cumhurbaşkanımız beş kere bu ülkeyi ziyaret etti. Meclis Başkanımız iki kere bu ülkeyi ziyaret etti. Bunun dışında birçok bakan düzeyinde ve heyetler düzeyinde anlaşmalar yapıldı. Aynı şekilde ekonomik ilişkilerde de büyük gelişmeler kaydedildi. Bunların en önemlileri Birleşik Arap Emirlikleri ile iki yıl önce imzalamış olduğumuz kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşması. Ve bu anlaşma sayesinde bu ve benzer ekonomik anlaşmalar çerçevesinde ekonomik ticari ilişkilerimiz iki bin yirmi üç yılında yirmi milyar dolara ulaştı. Aynı şekilde yatırımlarda da büyük artışlar meydana geldi. Birleşik Arap Emirlikleri'nin bankacılık, gıda, fintech ve birçok alanda yaptığı e, yatırımlarla e, buradaki Türkiye'deki varlıkları, etkinliklerini arttığını görüyoruz. Türk firmaları da burada e, büyük başarılara, büyük projelere imza attılar. Son olarak Dubai metrosunun mavi hattında şirketlerimizin almış olduğu ihale bizim açımızdan gurur verici olmuştur. E, ayrıca e, iki yıl önce iki ülke arasındaki diplomatik ilişkilerin kurulmasının ellinci yılını kutladık. Burada Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki dostlarımızla bir araya geldik ve birçok kültürel etkinliklerle bunu kutladık. Bu çerçevede buradaki Türk toplumuna tekrar teşekkür etmek isterim. Bize göstermiş olduğu dostluktan ve destekten dolayı. Ayrıca Türkiye'deki iki yıl önce meydana gelen deprem felaketinde gece gündüz burada Büyükelçilik'te, Başkonsolosluğumuzda çözüm arayışlarına gittik. Buradan çok büyük yardımlar, tırlar dolusu, uçaklar dolusu yardımlar yolladık. Bu da bu, buradaki Türk toplumun ne kadar birlik içinde olduğunu, vatanlarına, Türkiye'ye ne kadar bağlı olduklarını bir kere, bir kere daha göstermiş oldu. E, görev sürem boyunca e, Birleşik Arap Emirlikleri e, makamlarının ve Birleşik Arap Emirlikleri halkının bize göstermiş olduğu misafirperverlikten ve samimiyetten dolayı ayrıca teşekkür etmek isterim. Bu süre zarfında gerçekten çok e, duygusal anlar yaşadık. Yolda karşılaştığımız emirlik vatandaşları Türkçe konuşması, Türkiye'deki, İstanbul'daki, Trabzon'daki, Bodrum'daki, Mersin'deki sokakları, restoranları, yemekleri, şarkıları bilmeleri bizi gerçekten çok etkiledi. Bu ülke halkının Türkiye'yi ne kadar sevdiğini her gün yaşadık ve gördük. Hatta bazen e, bizi telefonla arayıp Türk yemekleri sordular, Türk tatlılarını sordular. E, birlikte geldik, e, bazılarını evlerin, evimize davet ettik edebildiğimiz kadar. Onlarla birlikte e, Türk yemekleri yedik, Türk kahvesi içtik ve kırk yıllık sürecek dostlukların adımlarını atmış olduk. Narakum lahikan.